Merhaba arkadaşlar, bugün bisküvi pastası yapıyorum. Öncelikle muhallebisini yapıyorum. 7 yemek kaşığı şeker, 4 yemek kaşığı un, 4 su bardağı da süt koydum. Şimdi ocağa alıyorum. Kaynamaya başladı. Vanilyasını ve margarini ekliyorum. Muhallebiyi ocaktan aldım. Bisküvileri dizip muhallebiyi sıcak sıcak üzerine döküyorum. Aralarına muhallebi sürerek bu şekilde devam ediyorum muhallebi bitene kadar. Ben 2 paket bisküvi kullandım. Kalan bisküvileri robotta çekip üzerine serpiyorum. Robotta çektim. Oda sıcaklığına gelen pastayı buzdolabında 1 saat bekletip servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.